Herkese mutlu akşamlar. Bugün 17 Kasım Çarşamba günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Sayın seyirciler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan faiz konusunda çok önemli mesajlar verdi. Yüksek faizi savunanlara yol yürümem açıklamasını yaptı. CHP'den gelen helalleşme çıkışına tepki gösterdi. %50+1 tartışması konusunda da soruları cevapladı.
Ey Bay Kemal, sen önce benim bu başörtülü kızlarımdan, bacılarımdan git helallik dile.
Helalleşme söylemine tepki gösterdi. Faiz konusunda çarpıcı açıklamalar yaptı.
Hala kalkıp da bu yolda, bu mücadelede beraber yürüdüğümüz arkadaşlarımızdan faizi savunanlar kusura bakmasınlar. Faizi savunanla beraber olamam, olmam.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan AK Parti grup toplantısında konuştu. Faiz ve CHP'den gelen helalleşme söylemi gündemindeydi. Önce CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun helalleşme açıklaması üzerinden hedef aldı.
180 derecelik bir dönüşle helalleşme peşine düşmesi ne kadar ilginç değil mi? Utanmadan, sıkılmadan hala kalkıyorsun diyorsun ki onların hukukunu biz koruduk. Neyi korudum ben? Hayatın yalan,
Ortada bir değişim yok dedi, bu kalemun benzetmesi yaptı.
her tarafı lime lime dökülen bu bukalemun siyasetini milletimizin takdirine havale ediyoruz.
Tezkere oylamasına da örnek verdi Erdoğan. Hayır oyunun dışarıdan gelen talimatla verildiğini söyledi. Tüm bunların yeni bir projenin parçası olduğunu vurguladı.
CHP'nin öncülüğünde hayata geçirilmeye çalışılan bu proje eski Türkiye'yi hortlatma, ekonomimizi çökertme, insanımızı esir alma projesidir. Hiç merak etmeyin, başaramayacaklar.
Daha sonra sözü ekonomiye getirdi. 2023'e kadar süreci kırılma yaşamadan atlatırsak önümüz açık dedi. Faiz konusunda çarpıcı açıklamalar yaptı. Milletimizi faiz belasından kurtaracağız dedi. Parti içinde faiz indirimine karşı çıkanlara tepki gösterdi. Onlarla yol yürümem dedi.
Bu görevde olduğum sürece değerli arkadaşlar kusura bakmayın, faizle mücadelemi sonuna kadar sürdüreceğim ve enflasyonla mücadelemi de sürdüreceğim.
Faiz konusunda iş adamları da Erdoğan'ın hedefindeydi.
Eğer sen iş adamıysan, Yatırımdan yanaysan buyurun işte size kredi. Düşük faizle. Hadi alın krediyi ve yatırımı yapın. Türkiye'nin en büyük iş adamlarıymış. Ondan sonra da bize sallıyorlar. İstediğiniz kadar sallayın, tutmaz.
Türkiye'nin sondaj filosuna son teknolojiye sahip yeni bir geminin daha eklendiğini açıklayan Erdoğan, grup toplantısı sonrası kuliste soruları cevapladı. Merkez Bankası'nın faizi indirip indirmeyeceği sorusuna bırakın da bağımsız olarak kararını versin cevabını verdi. Erdoğan'a faizi savunanlarla yol yürümem sözüyle kimi kastettiği soruldu.
Anladığınıza göre
%50+1 tartışması da soruldu Erdoğan'a.
bunların hepsi maalesef yalan, dolan bu tür şeyler. Parlamento daha önce anayasayla ilgili bu konuda bir karar verdi. Yeni bir karar verir mi vermez mi onu da görürüz.
Değerli izleyenler, bu arada AK Parti'nin yeni meclis grup başkanı da seçildi. Naci Bostancı'nın yerine İsmet Yılmaz getirildi. AK Parti Ankara Milletvekili Naci Bostancı 2023 seçimleri kapsamında AK Parti Genel Merkezi'nde görev alacağı için görevinden ayrılmıştı. AK Parti'de yeni grup başkanının belirlenmesi amacıyla seçim yapıldı. Bostancı'dan boşalan AK Parti Grup Başkanlığı'na 241 oy alan Sivas Milletvekili İsmet Yılmaz seçildi. Değerli izleyenler, Cumhur İttifakı'nın iki lideri bir araya geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, MHP lideri Bahçeli'yi külliyede kabul etti. 45 dakika süren görüşmede Bahçeli'nin Erdoğan'a bir de hediyesi vardı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı külliyede ziyaret etti. Türk Dünyası haritası hediye etti. Ankara'da sürpriz bir görüşme gerçekleşti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'yi kabul etti. Külliyedeki kabulde Bahçeli'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bir hediyesi vardı. Türk Konseyi'nin kurulması konusunda Erdoğan'ı tebrik eden Bahçeli, Türk Dünyası haritası takdim etti. Erdoğan-Bahçeli görüşmesi yaklaşık 45 dakika sürdü.
Ermenistan-Azerbaycan sınırında dün yeniden tansiyon yükseldi. Karabağ Savaşı'nın üzerinden bir yıl geçmişken Ermenistan saldırıya geçti. Azerbaycan saldırılara sert karşılık verdi. 15 Ermeni askeri öldürüldü. Azerbaycan ise 7 şehit verdi. Rusya'nın araya girmesiyle dün akşam ateşkes ilan edildi. Tüm dünyanın gözü suların yeniden ısındığı Azerbaycan-Ermenistan sınırına çevrildi.
Nəticədə Azərbaycan ordusunun 2 hərbi qulluqçusu yaralanıb.
Ermenistan yine rahat durmadı, Azerbaycan'a yeniden saldırdı. 7 Azerbaycan askeri şehit düştü, 15 Ermeni asker öldü. Rusya'nın araya girmesiyle ateşkes ilan edildi. Azerbaycan yaklaşık 30 yıl boyunca Ermeni işgali altında kalan Dağlık Karabağ topraklarının büyük bölümünü geçen yıl savaşarak geri almıştı. Yenilgiyi kabul edemeyen Ermenistan dün sabah saatlerinde yeniden saldırıya geçti. Laçın ve Kelbecer istikametinde operasyon başlattı. Saldırıda 2 Azerbaycan askeri yaralandı. Sınırdaki hareketlilik yeniden bir savaşın başlayıp başlamayacağı sorusunu gündeme taşıdı. Azerbaycan ordusu Ermenistan'ın saldırılarına operasyonla karşılık verdi. 15 Ermeni asker öldürüldü. 12 asker yaralandı. Neye uğradığını şaşıran Ermenistan çatışmalarda iki mevzisini kaybetti. Rusya'dan yardım istedi. Rusya'nın arabuluculuğuyla saat 17.30 itibariyle Azerbaycan-Ermenistan hattında ateşkes ilan edildi. Bölgede operasyonlar durduruldu. Azerbaycan Savunma Bakanlığı Ermenistan sınırında yaşanan çatışmalara ilişkin bilançoyu açıkladı. Çatışmalarda biri teğmen 7 asker şehit oldu, 10 askerse yaralandı.
Kəlbəcər və Laçın rayonları sahəsində törətdiyi təxribatlar bu gün daha da intensivləşib və geniş miqyaslı xarakter alıb.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Ermenistan'ın sınırındaki provokasyonlarına yönelik Azerbaycan Savunma Bakanı Zakir Hasanov'la telefonda görüştü. Türkiye'nin her zaman olduğu gibi bugün de Azerbaycan'ın yanında olduğunu söyledi. ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken ise Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki çatışmalardan kaygılı olduklarını, tarafları gerilimi azaltmaya çağırdıklarını açıkladı.
Many, many people made this possible.
Sayın seyirciler, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Ermenistan'ın provokasyon çabalarına tepki gösterdi. Türkiye'nin her zaman Azerbaycan'ın yanında olacağını vurguladı. Ermenistan'ın bu tür provokasyonların beyhude olduğunu görmesi lazım dedi.
Can Azerbaycan yalnız değildir. Şimdi de söylüyoruz. Azerbaycan hiçbir zaman yalnız değildir. Yalnız da olmayacaktır. Bir taraftan onların geri verilmesi için yalvaran Ermenistan hepimizi devreye sokuyor, uluslararası toplumu. Diğer taraftan sınırda yine aynı provokasyonlara devam ediyor. Yani Azerbaycan'ın topraklarına ve Azerbaycan askerlerine, kardeşlerimize saldırıyor.
Şimdi iki tutum arasında ciddi fark var. Ama bu provokasyonların beyhude olduğunu görmesi lazım Ermenistan'ın. Görmüş olması lazım. Bir netice getirmediği gibi bundan sonra da bir netice getirmez. Hiçbir zaman da getirmeyecek. O yüzden bu tür provokasyonlar yerine biz de o zaferden bu yana Türkiye olarak Cumhurbaşkanımız defalarca vurgulayarak söyledi. Bölgenin istikrarını istiyoruz. Yeni sayfalar açmak istiyoruz. İlişkilerimizi normalleştirmek istiyoruz. Bunları Can Azerbaycan'la konuşuyoruz. Biz bunları söylerken Ermenistan'ın yaptıklarına bakın. Yani ben barış istemiyorum, ben provokasyon istiyorum.
Milli Savunma Bakanlığı F-35 ve F-16'larla ilgili Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan toplantının olumlu ve yapıcı bir ortamda geçtiğini aktardı. Sonraki toplantı Türkiye'de yapılacak. Milli Savunma Bakanlığı, Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlıkları arasında yüksek düzeyli savunma grup toplantısının ABD'nin Washington eyaletinde gerçekleştirildiğini açıkladı. F-35 ve F-16 konusunun görüşüldüğü toplantı olumlu ve yapıcı bir ortamda geçti. Sonraki toplantının Türkiye'de yapılması konusunda mutabık kalındı. Değerli izleyenler, maalesef deprem bugün kendini yeniden hatırlattı. Düzce bugün 5 büyüklüğündeki bir depremle sarsıldı. İstanbul başta olmak üzere çevre illerden de hissedilen depremde neyse ki can kaybı yaşanmadı. Depremi hisseden herkes can havliyle dışarı koştu. Deprem anında kameralarda kayıttaydı.
Düzce 5 büyüklüğünde depremle sarsıldı. Yaşanan korku ve panik kameraya saniye saniye yansıdı. Saatler 15.40'ı gösteriyordu. Düzce'nin merkezinde 5 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Sarsıntı yaklaşık 18 kilometre derinlikte oluştu. Sarsıntıyı hisseden herkes panikle dışarı koştu. Hemen telefonlarına sarıldı. Sevdiklerinden haber almaya çalıştı.
Tamam, dışarıda kalın kızım. Gerekirse üstünüzü sıkı giyin, dışarıda kalın birazcık daha, tamam mı? Çünkü bizim burada binalar çatladı.
Deprem anında kameralarda kayıttaydı.
Deprem İstanbul başta olmak üzere Kocaeli, Sakarya ve Bolu'da da şiddetli bir biçimde hissedildi.
Burada bayağı bir sallantı oldu. Ben dedim herhalde başım döndü falan ama baktım şeyi tutunca böyle zangırdadığını hissettim. Sonra evden de telefonlar geldi.
Depremde can kaybı yaşanmadı.
Evet, güzel dizeleriyle hatırlarımızda hep kalacak olan ünlü şair, yazar ve fikir adamı Sezai Karakoç son yolculuğuna uğurlandı. Cenaze namazı İstanbul'da kılındı. Birçok ilde de gıyabi cenaze törenleri düzenlendi. 88 yaşında hayatını kaybeden yazar, şair ve fikir adamı Sezai Karakoç'un ikindi namazına mütakip İstanbul Şehzadebaşı Camisi'nde tören düzenlendi. Törene binlerce kişi katılırken caminin avlusu doldu taştı. Cenazeye Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ve AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş başta olmak üzere çok sayıda eski ve yeni siyasetçi de katıldı. Kılınan cenaze namazının ardından Karakoç'un cenazesi Şehzadebaşı Camii'nin haziresine defnedildi. Karakoç için tek cenaze töreni İstanbul'da değildi. Birçok ilde gıyabi cenaze namazları kılındı ve Karakoç'a son görev yerine getirildi. İzmir'de akraba olan iki grup güpegündüz birbirlerine pompalı tüfekle tabancalarla saldırdı. Öfkeden gözü dönen taraflar dakikalarca birbirlerine kurşun yağdırdı. Çatışmanın ortasında kalan iki kişi ise canını son anda kurtardı.
Öfkeden gözü dönen akrabalar sokak ortasında çatıştı. Çatışmanın ortasında kalan iki kişi canını son anda kurtardı. Adres İzmir, akraba olan iki grup arasında başlayan tartışma bir anda büyüdü. Silahlı kavgaya dönüştü. Taraflar birbirlerine pompalı tüfek ve tabancalarla ateş açtı. Ortaya çıkan manzara herkesi dehşete düşürdü. Arabaları ve duvarları kendilerine siper yapan gruplar uzun süre çatıştı. O sırada iki kişi bir anda kendisini çatışmanın ortasında buldu. Saklanmaya çalıştı. Ardından kaçarak canlarını kurtardı.
Allah kaçsana. Oğlum çıksana oradan. Ya gel bu tarafa.
Neyse ki olayda kan akmadı ancak park halindeki otomobiller büyük hasar aldı. Polis kaçan grupları yakalamak için çalışma başlattı. Adresleri belirlenen 10 kişi gözaltına alındı.
Allah.
Değerli izleyenler, Konya'da bir otomobil karayolunda 230 kilometre hız yapınca kaza kaçınılmaz oldu. Aynı aileden 3 kişi hayatını kaybetti. Arabanın motoru kopup yola fırladı. Hız kadranı 230'da takılı kaldı. Kentten yansıyan bir başka görüntü ise yürekleri ağza getirdi.
Aşırı hız faciayı getirdi. Aynı aileden 3 kişi hayatını kaybetti. Korkunç kaza Konya'da meydana geldi. Bir otomobil karayolunda 230 kilometre hız yaptı. Kaza kaçınılmaz oldu. Direksiyon hakimiyetini kaybeden otomobil refüjü açtı, takla atarak karşı şeride geçti. Kaza o kadar şiddetliydi ki motor kopup yola savruldu. Hız kadranı 230'da takılı kaldı. Aşırı hız aynı aileden 3 kişinin ölümüne sebep oldu. 3 kişi de yaralandı. Kentte bir kazanın da eşiğinden dönüldü. Alkollü bir sürücü trafikte ters yönden ilerledi. Karşısında onu gören sürücüler neye uğradığını şaşırdı. Selektör yaparak sürücüyü uyarmaya çalıştı. Ama onun ne kendi canı ne de bir başkasının canı umrundaydı. Ölüme meydan okuyarak dakikalarca böyle seyretti. İhbar üzerine polis alkollü sürücüyü durdurdu. 2822 lira ceza kesti. Olaydan geriye yürekleri ağızlara getiren bu görüntüler kaldı.
Kocaeli'de ise geçtiğimiz günlerde öğrencileri taşıyan minibüs bir kadına çarpmış, ardından dereye uçmuştu. Feci kazada 4'ü lise öğrencisi 5 kişi hayatını kaybetmişti. Korkunç kazanın güvenlik kamerası görüntüleri ortaya çıktı.
Facia böyle yaşandı. 5 kişinin hayattan koptuğu o kazanın görüntüleri ortaya çıktı. 9 Kasım günüydü. Lise öğrencilerini taşıyan bir servis minibüsü rampada hızla ilerliyordu. Bir anda yolun karşısına geçmeye çalışan bir sen girişe çarptı. Talihsiz kadın metrelerce savruldu, oracıkta can verdi. Kontrolden çıkan minibüs köprüden dereye uçtu.
Olay yerinde can pazarı yaşandı. Hemen itfaiye, sağlık ve polis ekipleri bölgeye sevk edildi. Serviste olan 21 öğrenci ve sürücünün çıkarılması için zamanla yarış başladı. Öğrencilerden Mert Efe Akıllı, Rabia Üst, Esma Nur Avcı ve Ege Yılmaz'ın durumu ağırdı. Hemen hastaneye kaldırıldılar ancak yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadılar. Olayın ardından soruşturma başlatıldı. Soruşturma kapsamında aracın eski, sürücünün ise belgelerinin eksik olduğu tespit edildi. Sürücü tedavisinin tamamlanmasının ardından adliyeye sevk edilecek.
Değerli izleyenler, kadına şiddet haberleri bir türlü bitmiyor. Adres bu kez İstanbul. Bir kadın daha çocuğunun gözü önünde darp edildi. Öfkeden gözü dönen adam kadına defalarca vurdu.
Şeytan senin kolunun altında girmiş. Bak seni gebertirim.
Böyle dedi, genç kadını çocuğunun gözleri önünde darbetti. Dehşete düşüren o anlar kameraya saniye saniye yansıdı.
Yaptım ya.
İstanbul Zeytinburnu'nda akşam saatleriydi. Küçük kız çocuğuyla sokakta yürüyen kadın eşi olduğu öne sürülen kişiyle tartışmaya başladı.
Bak şeytan şurada. Bak şeytan şurada. Bak şeytan şurada.
Tartışma kısa sürede fiziksel şiddete dönüştü. Sokak ortasında bağıran şahıs kadına vurmaya başladı.
Vurma şeytan. Bunu yaptım ya.
Çocuğunun yanlarında olmasına dahi aldırış etmedi. Genç kadını sokak ortasında böyle darbetti.
Şurada. Şeytan senin kolunun altında girmiş. Bak seni gebertirim.
Ardından darp ettiği eşiyle tartışarak yürümeye devam etti. Mağdur kadının yaşadığı o zor anlar cep telefonu kamerasına yansıdı.
Bunu yaptım ya.
Evet, aslında biliyorsunuz gözümüz kulağımız Mersin'deki Müslüme'den gelecek olan iyi haberde. Fakat Mersin'de kaybolan 3 yaşındaki Müslüme'yi arama çalışmalarında maalesef korkutan bir gelişme yaşandı. Bir kayanın üzerinde kan izine rastlandı. Kayadaki izden numune alan ekipler kanın Müslüme'ye ait olup olmadığını araştırıyor.
Türkiye, Yörük kızı Müslüme'den gelecek iyi habere kilitlenmişken korkutucu bir gelişme yaşandı. Küçük kızı arama çalışmalarında kan izine rastlandı.
10 Kasım günü ailesinin çadır kurduğu sırada kaybolan 3 yaşındaki Müslüme'nin bulunabilmesi için başlatılan çalışmalar 8. gününde. Yüzlerce kişi günlerdir Müslüme'yi bulmak için seferber. Ama onca çalışmaya rağmen küçük kız bir türlü bulunamıyor.
Bizim göremediğimiz bir şey vardır. En azından yeni bir göz olarak sizin tekrar sahada bir tarama faaliyeti yapmanız bizim için kıymetli.
Ekipler Müslüme'nin kaybolduğu bölgedeki kanyonda sarp ve dik yamaçlara halatlarla indi. Neredeyse her taşın ve ağacın altı didik didik edildi.
Müslümanın arama çalışmaları sürüyor.
Çalışmalara arama kurtarma köpekleri katıldı. Komandolar da çalışmalara destek veriyor. Termal kameralar ve dronlarla incelemeler gece gündüz sürdürülüyor. Arama çalışmalarında korkutan bir gelişme yaşandı. Ekipler kayalıkların üzerinde kan izlerine rastladı. Numune alındı, kanın Müslüme'ye ait olup olmadığı araştırılıyor. Jandarma ekipleri ise aile üyelerinin de aralarında olduğu 100 kişiye yakın kişinin ifadesini aldı. Ekipler ifadeler arasında çelişki olup olmadığını da inceliyor. Ortaya atılan tüm iddialar da mercek altında. Müslüme'nin kaybolduğu yere hiç getirilmediği yönündeki iddia görgü tanıklarının ifadesiyle çürütüldü. Baba Mehmet Yağal'ın husumetlerimiz var açıklaması kaçırılma ihtimalini güçlendirdi.
Sıradaki haberimiz Adana'dan. Adana'da evi soymak isteyen bir hırsız ev sahibiyle karşılaşınca balkondan atladı. Bir bacağı kırılan hırsız yerde acı içinde kıvrandı. Savunması ise herkese pes dedirtti.
Ev sahibiyle karşılaştı, balkondan kaçmak isterken aşağı düştü ama kendini böyle savundu.
Abi aşağı atlama, aşağıdaydım zaten, beni dövdüler abi, yemin ediyorum sana ben.
İlginç olay Adana'da yaşandı. Bir şahıs hırsızlık için müstakil bir evi gözüne kestirdi. Eve girdi, etrafı kolaçan etti. Tam o sırada ev sahibiyle burun buruna geldi. Neye uğradığını şaşıran hırsız balkondan kaçmaya çalıştı ama üçüncü kattan bir anda yere düştü. Kanlar içinde kaldı. O halde bile kendisini aklamaya çalıştı. Şaşırtan savunma karşısında herkes dondu kaldı.
Niye aşağı atladın o zaman eve girmediysen?
Abi aşağı atlama, aşağıdaydım zaten, beni dövdüler abi, yemin ediyorum sana ben.
Dakikalarca dil döktü ama suç aletleri yanı başındaydı. Düşmenin etkisiyle sağ ayağı kırılmış, vücudunun çeşitli yerlerinde yaralar meydana gelmişti. Olay yerinde ilk müdahalesi yapıldı. Hastaneye kaldırıldı. Tedavisinin ardından emniyete götürüldü.
Bursa'ya gideceğiz şimdi de. İki kafadar çatıya çıktı. Kendilerince tedbir alarak tamir yapmaya başladı. Onların metrelerce yüksekteki tehlikeli anları hem korkuttu hem güldürdü.
İki kafadar çatı tamirine kalkıştı. Ortaya hem korkutan hem de güldüren işte bu görüntüler çıktı. Adres Bursa, iki kişi çatıya çıktı. Biri tamiratı yaptı, diğeri ise onu böyle korudu.
İşi yapan arkadaş aşağı kaysa emin ol arkadaki de onunla birlikte aşağı iner.
Bellerine halat bağladılar. Çatıda adeta ölüme meydan okudular. Çatı tamiri yapan şahıs bazen yattı, bazen de çatıda tehlikeli şekilde yürüdü. O anları yoldan geçenler korku dolu gözlerle izledi. Video sosyal medyada büyük ilgi gördü. Kısa sürede binlerce kişi tarafından paylaşıldı.
Adam.
Evet değerli izleyenler, bu akşam da birlikteliğimizin ve haberlerin sonuna geldik. Yönetmenim Duygu Genç ve tüm ekip arkadaşlarıma ve siz değerli izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Bu akşam yine Ankara stüdyomuzda moderatörlüğünü usta gazeteci Fehmi Çalmuk'un yaptığı Politik Adam'da bu akşam Avrasya Yazarlar Birliği Genel Başkanı Doktor Yakup Ömeroğlu, AK Parti MKYK üyesi Metin Külünk ve Ankara Kahveciler Esnaf Odası Başkanı İsa Güven konuk olacak. Biz yarın akşam 19.30'da yeniden Ana Haber Bülteni'nde sizlerle birlikte olacağız. Mutlu akşamlar.